Evet gençler, bir el sallayın bakalım. Heh. YouTube kanalına yükleyeceğiz size. Var mı sabahtan beri bir şey tuttunuz mu?
Bir tane ispendek aldım.
Bir tane.
İspendek.
O ne be?
Levrek.
Ha, levrek. Hani nerede ya?
Allah'ım inşallah. Aldım gitti. Çözdü.
Oo, iyiymiş. Hadi bakalım, afiyet olsun. Rastgele size.
Oğlum.
Bora şunları sana vereyim hemen.
Evet, kaptanımız Saltuk hocam. İki kilo balıkla dönecek miyiz hocam?
Döneceğiz döneceğiz.
Saltuk Bey.
Döneceğiz döneceğiz.
Döneceğiz mi? <laughs> Hadi inşallah.
Bu sene bir atla çıktım herhalde, o kadar.
Evet.
Bu sene tekneyi de kullanamadık.
Bora,
Bir şey orada.
bir hayranlarına bir el salla.
Evet. Selamlar.
Heh.
Tüm hayranlarıma selam söylüyorum.
Evet.
Evet.
Şey, Fa- Fahri hocama var mı notun Fahri hocama?
Ta- takipte kalın. Var var.
<laughs>
Gelsin hemen.
Bugün yolda herhalde. Gelmiş olması lazım ya.
Yolda herhalde.
Bugün salı.
Olabilir.
Hiç ses yok.
Yoldadır.
Tekirdağ sahili böyle denizden de çekmek varmış. Nasıl?
Gireceğim bir denize.
Yok, almadım mayo falan.
Açıkta. Almadım mı?
<laughs> Bu saatten sonra artık girmem zaten. Düşersek öyle anca. <laughs>
İyi göster.
Video çek.
Bununla adaya gidilir mi?
Gidilir de bu bayağı zor.
Sakin bir hava olması lazım.
Çok sakin.
Ne olacak? Çift motor olmasında yarar var. İki motor olacak ki birine bir şey olursa denizde kalmak kötü.
Ha, açıkta kalmayalım mahsus.
Evet. Bir motorun olacak. Hemen öbürünü devreye al. Bir de bolca yakıt. Ne olur ne olur.
Biraz kenara kayacağım Necmettin abi.
O sular oradan düşebilir mi acaba?
Evet. Tekneyi bir boy büyütmüş olur. O daha güzel değil. Daha kapalı olduğu için daha rahat kahvaltı yapalım.
Oluyor.
İyisin.
Rastgele.
İzmarite mi atıyorsun?
Genelde aynı yerde mi toplanılıyor?
Genelde balık neredeyse zugalanma orada oluyor.
Ha.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Evet ya, <laughs> epeydir ben çıkamadım. Evet, evet. Ne renk kullanalım? Yeşil mi?
Evet. De,
Hiç önemli değil.
Ne kadar?
karada göremediğimiz arkadaşımızı denizde gördük. <laughs>
İyi.
Tamam peki abi.
Olacak şey değil açıkçası.
Sonra
<laughs>
Evet.
konuşuruz.
Evet İhsan. Bir merhaba de bakalım arkadaşlara.
İyi mi iyi?
<laughs> E, kimler yok ki?
Merhaba, kimler var orada?
<laughs> Yani.
<laughs> Ya sizin arkadaşımla Face'ten arkadaş olduğunuzu biliyorum. Şey yapacağım, bir türlü gelmiyorlar, soracağım.
Ha.
Diyecek nereden tanıyorsunuz diye.
<laughs>
O bizim bisikletçi grubundan.
<laughs> Ya ne bisikletçi? Ben bisikletçiyken sizler daha dünyada yoktunuz.
Necmettin abi. <laughs> Doğru, doğru.
Tabii İsa, İhsan'ın bir Karadeniz turu var. Ben sana bir ara anlatırım bilahare.
Karadeniz var, Ege var. Benim ağ...
Şimdi, şimdi basını anlatmayayım.
Benim ağzıma neyse.
Çok affedersin. Çok iyi bir arkadaştır kendisi.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Hadi tut tut öğren biraz, hadi bakalım.
Değil mi?
Şimdi Necmettin abi de
Balık var, balık var.
Yok ben tutmaya değil seyretmeye geldim.
Ee, ee.
Tabii. Sen tutmuşsundur. Tuttuklarını uzat bakalım buraya. Ne tuttun?
Orada var, ben İstanbul'a götüreceğim.
gelmiyor şu an.
Aa şeye, yarın hanım endoskopi olacak.
<laughs>
Ona gideceğim he.
He. Ha geçmiş olsun.
Ulan hayatımda ilk defa endoskopi olacak hanım gideceğim. Ama ben de ilk defa hayatımda yarın mahkemeye çıkacağım.
Hayırdır?
Ha,
Hayır olsun.
Ya hak eden birine onun bunun çocuğu dediğim için çıkacağım.
Hı.
ha ben ben tahmin ediyorum.
Ha.
Kime dediğini.
Ha, ben kimseye demedim de ortaya dedim, üstüne alınmış. Boş ver, bir şey olacağı yok.
Tamam.
Şey, şey teklif edeceğim onlara. Eğer bana ceza verirlerse şey, kamu hizmeti şey diyeceğim, beni şehir hastanesine gönderin.
Tamam.
Validasyon hizmeti verim, onlara öğretim. Vallahi onu teklif edeceğim eğer, ama sürüyormuş bayağı, boş ver.
<laughs>
Ya da bana büyük ihtimal şey diyorlar, takipsizlik verir.
Daha önceden bir şeyin var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Yok sen.
Hayatım, yaş altmış dört, hayatımda
Ha, hayatı olaylarla dolu ama yok Allah'a şükür.
yok, hayatımda ama olay dedin yani şey, heyecanlı hayat yaşadık.
<laughs>
Tamam, yok.
Evet.
Öyle şey yok.
<laughs>
Hayatımda ne mahke- polis karakol görmedim, ilk defa gördüm.
İleri atar.
Yani.
O az evvel selam verdiğin arkadaşa söyle. Onun vardır çevresi oralarda.
Aa, yok be, çevrelik bir şey yok be.
Ka ka kay- kayanın vardır.
<laughs> Kaya da mı orada?
<laughs> He, yok orada değil.
Ha ha ha. Anladım, anladım anladım.
Hani bili-
Yok yok, kayalık bir şey yok be. Boşa bir şey olmaz. Hadi.
<laughs>
Bak orta sularda dipte çıkıyor. Kendinize iyi bakın bakalım hadi.
Tamam abi İhsan abi
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Hadi fa- fazla şey yapma bak düşeceksin
Biraz çalışalım.
Çok yakın zamanda görüşelim.
aşağıya. <laughs>
Ben düşsem de çıkarım be. <laughs>
Hadi bakalım. Rastgele sana.
Sağ ol, sağ ol hepiniz.
Hadi geçmiş olsun İhsan.
Sağ ol birader. Hadi.
Evet Bora bu tarafa doğru.
Eğer böyle bir şeyin niyetin varsa söyle, getiririm ben seni.
Bunu hazırladım. Bunu şeye koyacağım.
Olursa söylerim zaten be telefonum var ya.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Böyle bir niyetin balıkçılık varsa götürürüm.
Eyvallah, eyvallah dostum.
Mezgit abi.
Kendine iyi bak.
Şu boru, şu.
Ha o mezgit pardon.
İzmarit O İzmarit.
Bu ne? İzmarit. Diğeri mezgit öyle mi?
Şunu Tamam.
Doldurdum şeyi.
Evet, şu mezgit öbürünü atacağız. O yaşaması gerekiyor.
Neden yaşaması gerekiyor?
Çünkü çok küçük.
He, o anlamda.
Yenecek bir balık değil o.
Evet Bora, balıkçı Bora yok mu bir şey?
Evet. Yok bir şey maalesef.
<laughs> Evet, kaptanımız Saltuk Hocam bizi balıkların menbaına götürecek inşallah.
Evet. Bundan sonra artık kovaları bazen böyle kova bulamıyoruz. O, o kadar doluyor valla.
Ciddi mi? <laughs> Allah Allah.
Poşetlere falan koyuyoruz.
Ya gerek yok. Teknenin içerisine attığı zaman olmuyor mu?
O da olabilir ama basarız üstüne. Çünkü sürekli hareket halindeyim. Buraya geçiyor.
Hayatımın ilk balığını yakaladım. Bora kardeşim sayesinde. Dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Ver. Şimdi bana doğru döndürürsen. Ya sen şey yap, görüntünü çek.
Evet. Balıkçılığa da el attık.
Ondan
Evet, çek, çektim çektim. Bugün hayatımızın ilk balıklarını tuttuk. <laughs>
Bu sezon hiç, biz de hiç çıkmadık ki. Ha, ben iki üç defa çıktım.
Bunlar şimdi ne dedin Bora?
Ha?
Ne balığı dedim bunları? Evet, bu benim olta. İstavrit. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Oo, süpersin.
Maşallah maşallah. Attığımızda geliyor.
Evet, Necmettin abi bisikletten sonra balıkçılığa merak sardı. Bundan sonra evet, herhalde bir kiloya yakın yakalamıştır herhalde.
Hayatımda ilk balığı yakaladım. Bora sayesinde. <laughs> Balıklarımız nerede? Dur. Bunları da şöyle bir al.
üç kilo var herhalde.
Yani altına terlik doldurmadık.
Aha.
Yok. Kayınpederim bilir. Bir balıkçı arkadaşı altına terlik dolduruyormuş. Öyle yayınlıyormuş çok balık var diye. <laughs>
Necmettin abi işi öğrendi.
Aynen.
Artık bundan sonra balıkçı, bisikletçi Necmettin abi, balıkçı Necmettin abi oldu.
Balıklar benden sorulur.
<laughs> Tamam. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Kameraya mı çekiyor?
Arkadan gelen Harun Bey mi? Evet o. Bayağı süratli gidiyor. Bayağı süratli. He.
Uçuyorsun mübarek.
Dalga bile yaptı bize. <laughs>